Psikoloji ikinci bölüm, Psikolojide Düşünce Ekolleri. İlk ele alacağımız ekol arkadaşlar yapısalcılık. Yapısalcı yaklaşımın kurucusu William Wundt'tur. Wundt psikoloji tarihinde ilk kez psikoloji dersini açan kişidir. İlerleyen süreçte bin sekiz yüz yetmiş dört yılında Fizyolojik Psikolojinin İlkeleri başlıklı bir kitap yayınlamıştır. Wundt ve arkadaşları kurmuş oldukları laboratuvarda insanların deneyimlerini incelemişlerdir. İnsanların bilinçli deneyimleri çok geniş bir alanda ortaya çıkan öznel deneyimlerden oluşur. Görme, işitme, tatma, koklama, bedensel duyumlar, düşünceler ya da duygular insanın bilinçli deneyimlerinin parçaları olabilir. Yapısalcılar insan deneyimlerinin parçalarını incelemeye başlamışlardır. Yapısalcılara göre psikolojinin amacı bilinçli deneyimleri oluşturan yapıları incelemek ve değerlendirmektir. Başka bir ifadeyle psikolojinin konusu bilinçli deneyimler ve yaşantılar olmalıdır. Yapısalcılar bilincin içeriğini anlatmayı ve takip etmeyi içeren içe bakış yöntemini kullanmışlardır. İçe bakış, bireyin kendi deneyimlerini öznel olarak gözlemlemesi olarak da tanımlanabilir. Yapısalcılara göre içe bakış bir iç gözlemdir. Davranışlar hakkında iç gözlemler yaparken deneysel bir iç gözlem yapılmasına dikkat edilmelidir. Buna göre gözlemler tekrar edilebilmelidir, yalıtılmalıdır ve değiştirilmelidir. Wundt kendi yaşamını yapısalcı olarak isimlendirmese de onu takip eden Edward Titchener, Amerika'ya Wundt'un görüşlerini taşıyarak yapısalcılık ismini verdiği bir psikoloji laboratuvarı kurmuştur. Wundt bilinçli deneyimlerin elemanları arasındaki ilişkiyi incelerken Edward Titchener ise bilinçli deneyimlerin öğelerini birbirinden ayırt etme üzerinde durmuştur. Edward Titchener görsel otuz iki bin sekiz yüz yirmi ve işitsel on bir bin altı yüz olmak üzere toplam kırk dört bin bilinçli deneyimin elemanlarının niteliğini listelemiştir. Diğer bir akım işlevselcilik. Darwin'in evrim kuramının diğer bilimlerde olduğu gibi psikoloji bilimi üzerinde de büyük etkisi olmuştur. İşlevselcilik yaklaşımının temsilcisi William James'tir. James, bin sekiz yüz yetmişlerin sonlarına doğru Harvard Üniversitesi'nde psikoloji laboratuvarını kurmuştur. Duyumların, algıların, imajların ve belleğin parçalanarak incelenmesinden ziyade bunların işlevlerinin daha önemli olduğunu belirtmiştir o. İşlevselcilik yaklaşımı psikolojinin pek çok disiplin alanında etkili olmuştur. İşlevselciliğin özellikle gelişim psikolojisine önemli katkıları vardır. Özellikle bilinçli deneyimci, deneyimlerde süreklilik anlayışı, gelişimde sürekliliğin olduğu anlayışı ortaya çıkmıştır. Bu ekol sayesinde insan zihni ile hayvan zihni arasındaki şekil benzerliği olabileceği düşüncesiyle laboratuvar ortamında hayvan davranışları incelenmiştir. Yapısalcılıktan uzaklaşıp bilincin işlevleri hakkında araştırma yapılmaya başlanmıştır. Bu ekol sayesinde insan ve hayvanlara uygulanabilen yöntemler geliştirilmiştir. Aynı türdeki bir, bireyler arasındaki farklar araştırılmaya çalışılmıştır.
Davranışçılık. Davranışçı yaklaşım psikolojideki bilimsel çalışmanın gözlemlenebilen objektif davranışlar üzerinde gerçekleştirilmesi savunmaktadır. Bütün davranışlar çevre tarafından sunulan uyaranlara verilen tepkilerden oluşur buna göre. Davranışçılar davranışların değiştirilmesi, güçlendirilmesi ya da söndürülmesi amacıyla pek çok deney yapmışlardır. Bu deneylerde de genellikle hayvanları kullanmışlardır. Çünkü davranışçılara göre hayvanlar davranışların incelenmesinde ideal varlıklardır. Bu noktada köpek, güvercin ve fare gibi pek çok hayvan çeşidiyle deneyler gerçekleştirilmiştir. Laboratuvar ortamında hayvan davranışlarının incelenmesi sonucunda genel öğrenme ilkeleri, problem çözme ve diğer ruhsal süreçler konusunda çıkarımlarda bulunulmuştur. Davranışçı yaklaşımın pek çok temsilcisi bulunmaktadır. Watson da bunlardan birisidir. Watson'a göre davranışın en önemli belirleyicisi öğrenmedir. Hayvanlar ve insanlar öğrenerek çevrelerine uyum sağlamaktadır ona göre. Davranışçı yaklaşımlar da kendi içerisinde çeşitli başlıklar altında incelenmektedir. Bunlar klasik koşullama ve edimsel koşullanma yaklaşımları bunlara örnek olarak verilebilir. Bu bağlamda klasik koşullama kuramı Pavlov tarafından ortaya atılmıştır. Pavlov organizmaların çeşitli uyaranlar arasında çağrışım bağları kurduklarını belirtmiştir. Klasik koşullamanın bazı kavramları şunlardır. Koşulsuz uyarıcı. Organizmanın her zaman aynı tepkiyi verdiği uyarıcıya koşulsuz uyarıcı diyoruz. Koşulsuz tepki, koşulsuz uyarıcının ortaya çıkardığı tepkiye koşulsuz tepki denir. Nötr uyarıcı, organizmada hiçbir tepkiye neden olmayan uyarıcılara nötr uyarıcı diyoruz. Koşullama, nötr uyarıcı ile koşulsuz uyarıcının birlikte verilmesiyle ortaya çıkan çağrışım bağına koşullama diyoruz. Koşullu uyarıcı, koşulsuz uyarıcının ortaya çıkardığı tepkileri ortaya çıkaran uyarıcıya koşullu uyarıcı denir. Koşullu tepki, koşulsuz uyarıcının ortaya çıkardığı tepkiye koşullu tepki diyoruz. Edimsel koşullama kuramı ise Skinner tarafından ortaya atılmıştır. Skinner'e göre davranış, davranışın sonucunda etkilenir. Bireyler için davranışın sonucu önemli, anlamlı ve değerli ise bu gibi durumlarda bireyler davranışları devam ettirme eğilimindedirler. Eğer davranışın sonucu cezalandırıcı ise bireyler davranışları göstermemeye başlamaktadırlar. Davranışçı yaklaşımların psikolojiye çok önemli katkıları olmuştur. Örneğin Skinner programlı öğretim yaklaşımını geliştirmiştir. İşlevsel davranış analizi yaklaşımını psikolojiye kazandırmıştır. Diğer yaklaşımımız psikoanalitik yaklaşım. Psikoanalitik kuram Freud tarafından geliştirilmiştir. Freud herhangi bir somut ve fizyolojik bir nedenle açıklanamayan problemlerin bireylerin yaşadıkları psikolojik çatışmalardan kaynaklandığı sonucuna varmıştır. Bireylerin cinsellik ve saldırganlık gibi dürtülerin doyurulma, doyurulmaması bireylerde içsel çatışmalara neden olmaktadır ona göre. Bireylerde çatışmalardan kurtulmak için çeşitli tepkiler verir bireyler. Freud bilinçaltı çatışmalardan yola çıkarak psikoanalitik kuramı geliştirmiştir dediğimiz gibi. Bu kuram, bu kuram üç, kişiliğin üç önemli öğesi olduğunu savunur. Bunlar id, ego ve süperego kişiliğin önemli bileşenleridir. Freud'e göre ego, id ile süperego arasında arasında kalırsa rahatlamak amacıyla bir takım yöntemlere başvurur. Bu yöntemlere savunma mekanizmaları ismi verilmektedir. İnsanlara sıklıkla kullandıkları bazı savunma mekanizmaları şunlardır. Bastırma, insanların hatırlamak ya da hissetmek istemediği anları, olayları ve durumları bilinçaltına atmaya çalışmasına bastırma diyoruz. İnkar, insanların kabullenmesi zor ve rahatsız edici deneyimleri, düşünceleri ve olayları yaşanmamış gibi görmelerine inkar diyoruz. Telafi etme, insanların belli bir alanlardaki eksiklerini başka alanlardaki etkinliklere katılarak örtmeye çalışmasına telafi diyoruz. Mantığa bürüme, bireylerin yetersizliklerinden dolayı ortaya çıkan başarısızlıklarına mazeretler üretmelerine mantığa bürüme diyoruz. Yansıtma, insanlara toplum tarafından onaylanmayan ve kendilerini olumsuz hissetmelerine neden olan olayların sebeplerine kendileri dışındaki olaylarda ya da insanlarda aramaya yönelmelerine yansıtma diyoruz. Savunma mekanizmalarına, verdiğimiz savunma mekanizmalarına örneklere bakalım. İnkar neydi? Gerçek olayların ve durumların bireyin hoşuna gitmemesinden dolayı bireyin gerçeği reddetmesiydi. Buna örnek olarak Doruk hemen hemen her gün alkol olmasına rağmen kendisinin alkolik olduğunu inkar etmektedir. Yön değiştirme neydi? Bireyin uygunsuz dürtülerini ya da davranışlarını uygun ve kabul edilebilir bir şekilde sunmasıdır. Buna örnekte akşam yemeği süresince Mahir erkek kardeşine öfkelidir. Bu öfkesini kardeşi yerine garsona sözel çıkışlar yaparak belirtmektedir. Yansıtma neydi? Uygun olmayan istekleri başkalarının istekleri gibi sunmaktı. Buna örnek ise saldırgan olan Can'ın arkadaşı Canan'ı saldırganlıkla suçlamasıdır. Gerileme neydi? İlkele dönüş, önceki yaşların davranışlarına geri dönme, seviyesiz davranışlar sergilemektedir. Sergilemektir. Buna örnek ise kardeşi Doğan altı yaşındaki Zade'nin gece altını ıslatmaya başlaması. Daha sonra mantığa bürüme, neden bulma biçiminde de ifade edilebilen bahane bulma bireyin olaylar ve durumlar karşısında asıl sebebi söylemeyip nedenler uydurmasıdır. Çok, buna örnek çok istediği halde arkadaşı kadar zengin olmayan ve onu kıskanan bireyin zenginlik insanın başına büyük dertler açar demesi örnek olarak verilebilir buna örnek. Ödünleme. Bu nedir tanımı? Bir alandaki başarısızlığın doğurduğu eksiklik, yetersizlik ve aşağılık duygularını başka bir alanda başarı sağlayarak ortadan kaldırmaktır. Buna örnek bedensel eksikliğinden dolayı sporcu olamayan bireyin okuyarak çok iyi bir avukat olması örnek olarak verilebilir. Evet, psikanalitik kuram bireylerin ruhsal bozukluklarının tedavisinde psikanalitik psikoterapi yaklaşımını ortaya çıkarmıştır. Bireylerin yaşadıkları çatışmaların farkında olmalarını sağlamak bu terapi anlayışının en önemli amacıdır. Rüya analizi, serbest çağrışım, direnç analizi, yorum ve transrefer, transferans analizi gibi tekniklerle ruhsal bozukluklara müdahale çalışmaları yürütülmüştür bu kapsamda.
Gestalt yaklaşımı. Gestalt yaklaşımı bireylerin dünyayı nasıl algıladıklarıyla ilgilenen bir yaklaşımdır. Bu yaklaşımın en önemli temsilcisi Max Wertheimer'dir. Gestalt yaklaşımı deneyimlerin ancak bir bütün olarak incelenmesi yoluyla bilgiye ulaşılacağını savunmaktadır. Gestalt yaklaşımını benimseyenlere göre bütün parçaların toplamından farklıdır. Bu yaklaşıma göre uyaranların duyu organlarına gelmesine duyu, duyu organlarının bu uyaranları fark etmesine duyum ismi verilir. İnsanlar olay ve durumları, uyaranları algılarken bir takım ortak <clears throat> süreçlerden geçerler. Gestalt yaklaşımı bu süreci algı yasaları kavramıyla inceler. Algı yasalarına örnek olarak insanların birbirine yakın olan bu yakın olan faktörleri birlikte gruplandırmaları verilebilir. Bu yasaya yakınlık ismi verilir. Bunun gibi benzerlik, süreklilik, kapalılık ve ortak kader yasası gibi yasalar bulunur. Gestalt yaklaşımı şekil-zemin ilişkisini de incelemiştir. Bireylerin dikkatlerini yönlendirdikleri nesneler ya da uyaranlar şekil olarak değerlendirilmektedir bu kapsamda. Dikkatin dışındaki uyaranlar ise zemin olarak algılanır. Gestalt yaklaşımının bütüncül yaklaşım anlayışı psikolojinin pek çok alanda eklektik yaklaşımın ortaya çıkmasına neden olmuştur. Bir diğer yaklaşım insancıl yaklaşım. İnsancıl yaklaşımın en önemli temsilcisi Carl Rogers'tır. İnsancıl yaklaşım bireylerin davranışları en önemli belirleyicisinin çevre olduğunu fikrine, insanların bilinçaltı güçler tarafından yönetildiğine karşı çıkar. Bu yaklaşıma göre insan davranışları ve sahip oldukları özellikler itibariyle biriciktir. İnsancıl yaklaşım içsel öznel duyguların ve düşüncelerin önemi üzerinde durur. Bu yaklaşım insan doğasının doğuştan pozitif gelişime yönelimli olduğunu savunur. İnsancıl yaklaşım temelinde birey merkezli psikoterapi yaklaşımı ortaya atmıştır, atılmıştır bu kapsamda. Bu terapi anlayışına göre bireyler kendilerini gerçekleştirme potansiyeline sahiptirler. İnsancıl yaklaşımın en önemli kavramlarından biri de kendini gerçekleştirmedir. İnsanlar ihtiyaç yönelimli varlıklardır buna göre. Zamanla ihtiyaçlarını doyurmak, doyurarak kendilerini daha olgun bireyler haline getirirler. İşte psikolojik olgunlaşma süreci aslında kendini gerçekleştirme süreci olarak da ifade edilir. Kendilerini gerçekleştiren insanların bir takım özellikleri vardır. Bunlar gerçeklik algıları güçlüdür. Kendilerini ve çevrelerini olduğu gibi kabul ederler. Ön yargılar ve beklentilerden uzak bir şekilde olayları ve durumları değerlendirirler. İnsanlarla derin ilişkiler kurabilirler. Olayları objektif bir şekilde değerlendirirler. Yaşamlarından doyum alırlar. Yaşadıkları çevreye duyarlı ve ilgilidirler. Belirsizliklere katlanabilirler. İçlerin, içlerinden geldiği gibi davranma eğilimindedirler. Özerk, bağımsız bir yapıya sahiptirler. Kendi dışındaki sorunlarla da ilgilenirler. Doğaldırlar. Mizahı kullanırlar. Demokratiktirler. İnsanlarla birlikte olmayı severler. Sorumluluk alabilirler. Zamanı iyi bir şekilde ve etkin kullanırlar. Kendi kendine yetebilirler. Geçmişten çok geleceğe dönüktürler. İlgi ve coşkuyla yaşarlar. Kimlik sahibidirler. Kendisine ve başkalarına saygı duyarlar. Dürüsttürler. Akış yaşantısına sahiptirler.
Bilişsel yaklaşım bir diğer yaklaşım. Bilişsel yaklaşım davranışçılığa karşı bir akım olarak ortaya çıkar. Bilişsel yaklaşım insanın çevre tarafından pasif bir şekilde etkilenen varlıklar oldukları varsayımını kabul etmez. İnsanlar deneyimlerini yapılandırabilen, değiştirebilen, bilgileri bilişsel sürece dahil edebilen varlıklardır. Bilişsel yaklaşım pek çok konuyla da ilgilenmektedir. Bellek, problem çözme, karar verme, algı, dil ve biliş, düşünce gibi konular bilişsel yaklaşım kapsamına giren konulardır. Gestalt yaklaşımı ve bilgiyi işleme kuramı bilişsel yaklaşıma öncülük etmiştir. Önemli bilgiyi işleme yaklaşımcılarından biri de Piaget'tir. Piaget insanların özümleme, uyum sağlama, dengeleme, şema ve örgütleme gibi süreçleri kullanarak bilgiyi işlediklerini belirtir. Ona göre bilişsel gelişim dönemler halinde ilerler. Önemli bilişsel gelişim dönemleri şunlardır: Duyu motor dönemi, işlem öncesi dönem, somut işlemler dönemi, soyut işlemler dönemi. İnsanların bilişsel süreçleri bilgisayarlara benzetilerek incelenebilir bu kapsamda. Tıpkı bilgisayarlarda olduğu gibi insanlarda da çeşitli bellekler bulunur. Bilgiler öncelikle duysal belleğe gelirler. Daha sonra kısa süreli bellekte işlenir. Son olarak da uzun süreli belleğe aktarılır. İşte bilgi işleme kuramı bilginin bir bellek deposundan bir diğerine nasıl aktarıldığıyla ilgilenmektedir. Bir diğer yaklaşım sosyokültürel yaklaşım. Sosyokültürel yaklaşım kültür kavramlarından beslenerek ortaya çıkar. Kültür bir grup insan tarafından paylaşılan yaşam şekilleri olarak da olarak ele alınır. Bu, ya, bu yaşam şekillerinin içeriğini idealler, değerler ve varsayımlar oluşturur. Sosyokültürel yaklaşım bireylerin içerisinde bulundukları kültürün onların davranışlarını, düşüncelerini etkilediğini savunur. Sosyokültürel yaklaşımın en önemli temsilcilerinden biri Lev Vygotsky'dir. Vygotsky'ye göre bireylerin tek başlarına yapabilecekleri işler ve ortaya çıkarabilecekleri yetenekleri bulunur. Bu duruma gerçek gelişim alanı denir. Ayrıca bireylerin çevrelerinde bulunan daha gelişmiş bireylerin yardımlarıyla gelebilecekleri bir nokta daha vardır ki buna potansiyel gelişim alanı denir. Evet, bu bölümde incelediğimiz akımlar, temsilcileri, amacı ve yöntemlerini tekrar bir toparlayacak olursak psikolojide yer alan düşünce ekollerinin karşılaştırması yani. Bir tablo şeklinde ekranda görünüyor. Yapısalcılık yaklaşımı temsilcisi Wundt, Edward Teacher, iki kişi var. Daha sonra amacı neydi bunun? Bilinçli deneyimler ve bu deneyimlerin bileşenleriyle çalışmak. Kullandığı yöntem deney ve içe bakıştı. İşlevcilik, bunun temsilcisi William James. Amacı neydi? Bireyin çevreye uyum sağlamasının nasıl gerçekleştiği üzerinde çalışmak. Kullandığı yöntem insan ve hayvan davranışları konusunda doğal gözlem yapmaktı. Bir diğer yaklaşımımız neydi? Davranışçılık. Şeyimiz, temsilcimiz Watson ve Skinner. İki temsilcisi var. Amacı neydi bunun? Gözlemlenebilen davranış üzerinde çalışmak, öğrenme ilkelerini açıklamak. Kullandığı yöntem uyarıcı tepki ilişkisini davranışın oluşum bağlamında incelemekti. Bir diğer şeyimiz, yaklaşımımız psikoanalitik kuram, temsilcisi Sigmund Freud. Amacı kişilik ve davranışı açıklamak, ruhsal bozuklukları tedavi etmekti. Kullandığı yöntem vaka analizleri yapıyordu. Bir diğer yaklaşım Gestalt yaklaşımı.
Şeyi temsilcisi Max Wertheimer'di. Amacı algısal örgütleme ilkelerini ortaya koymak. Kullandığı yöntem algısal duysal gözlemler yapmak. Bir diğer yaklaşım insancıl yaklaşım. Temsilcisi Carl Rogers. Tanımı neydi amacı? İnsan biriciktir ve öznel deneyimler önemlidir bu yaklaşımda. Kullandığı yöntem fenomenolojik inceleme yapmak. Bir diğer yaklaşımımız bilişsel yaklaşım. Temsilcisi Piaget. Şey tanımı yani uğraştığı alan amacı düşüncenin gelişimi üzerinde çalışmış. Kullandığı yöntem gözlem. En son yaklaşımımız bu bölümde incelediğimiz sosyokültürel yaklaşım. Temsilcisi Vygotsky. Amacı kültür temelli gelişim üzerinde çalışır. Kullandığı yöntem etnografi yöntemidir arkadaşlar. Evet, incelediğimiz yöntemler de bu şekildeydi. Evet, bölüm değerlendirme. Görme, işitme, tatma, koklama, bedensel duyumlar, düşünceler ya da duygular insanın bilinçli deneyimlerinin parçaları olabilir şeklinde varsayım olan ve insanların bilinçli deneyimleriyle içe bakış üzerinde duran yaklaşım yapısalcılık. Davranışçılık ekolüne göre davranışı değiştirmede en önemli etken bireyin içerisinde bulunduğu çevredir. İnsanların davranışlarında psişik enerjinin ve bilinçaltının önemli olduğunu savunan ekol psikoanalitik yaklaşım. İnsanların kendilerini gerçekleştirmek için çabaladıklarını savunan yaklaşım hümanistik yaklaşım. Gerçek gelişim alanı, potansiyel gelişim alanı, yapı iskelesi gibi kavramlar ortaya atan yaklaşım sosyokültürel yaklaşım. Görme, işitme, tatma, koklama, bedensel duyumlar, düşünceler ya da duygular gibi insanın bilinçli deneyimlerinin parçalarını inceleyen yaklaşım, başta da bahsettiğimiz gibi yapısalcılık. Yapısalcı yaklaşım tarafından ortaya atılan ve daha sonra Freud tarafından kullanılan yöntem içe bakış. Gelişim psikolojisinde insan gelişiminin dönemler halinde incelenmesini en çok etkileyen yaklaşım işlevselcilik. Boyu kısa olan Hasan'ın basketbol oynaması telafi yani ödünlemeye örnek olabilir. Daha sonra sınavlarda başarısız olan Mehmet bunun nedenini öğretmenin dersi iyi anlatamaması ile açıklamaktadır. Buna göre Mehmet'in kullandığı savunma mekanizması yansıtmaya örnek olabilir. Evet, bölüm bu kadar, teşekkürler.